Selam herkese. Bugün belirsiz ilişkilerle ilgili bir açılım yapacağız. Şimdi önce sana karşı gerçek duyguları neymiş buna bakalım. Duyguları henüz derinleşmemiş ama sana karşı büyük bir heyecan duygusu besliyor şu anda. Buradaki gibi böyle prens aşamasında, yani yeni filizleniyor. Bilmen gereken sakladığı bir şey var mıymış bunu soralım. Henüz hayatıyla ilgili tüm kartları açmamış bu kişi. Yani sözlerine değil davranışlarına dikkat etmen konusunda uyarıyor bu kart bizi. Ama bunu kötü algılamayın. Çünkü onun da geçmiş deneyimleri var ve temkinli davranıyor olabilir. Sadece şu an önceliği sizi tanımaktan yana olarak görünüyor. Peki son görüşmede ne hissetmiş buna bakalım. Son görüşmenizde ne hissetmiş bu kişi? Seni daha derin, farklı bir bakış açısıyla görmeye başlamış bu kişi. Yani kafasında bazı şeylerin oturduğunu söylüyor. Duyguları netleştirme aşamasında, yani bu görüşmede senin ona şeffaf oluşun, netlik ve iletişim konusunda güzel yaklaşımın onu çok etkilemiş. Bu durum duyguları konusunda bu kişinin farkındalık yaşamasına sebep olmuş olarak görünüyor. Peki bu ilişki nereye gider ona bakalım. Şimdi bu ilişki şu anda yavaş ilerliyor ya da taraflardan biri, muhtemelen karşınızdaki kişi yani flörtünüz, duygusal olarak tam net değil. Ama kule kartı bu durağanlık bir noktada aniden kırılacak diyor. Ya çok hızlı bir yakınlaşma ya da her şey bir anda kopabilir diyor bize. Yani ilişki ya çok güçlü bir sıçrama yaşayacak ya da ani bir yüzleşmeyle başka bir yöne savrulabilir. Şu anki akışa çok dikkat etmeniz gerektiği yönünde kartlar bizi uyarıyor arkadaşlar.